AK Parti Eskişehir İl Başkanlığı tarafından Gelecek için Yeşil Kalkınma 81 İl Yeşil Dönüşüm ve İklim Farkındalığı Programı kapsamında İl Danışma Meclisi toplantısı düzenlendi. Toplantıda kentsel dönüşüm ve iklim değişikliği konuları ele alındı.
AK Parti Eskişehir İl Başkanlığı'nda gerçekleştirilen Gelecek için Yeşil Kalkınma, 81 İl Yeşil Dönüşüm ve İklim Farkındalığı Programı toplantısına AK Parti Eskişehir İl Başkanı Gürhan Albayrak, AK Parti Eskişehir Kadın Kolları ve Merkez Karar ve Yönetim Kurulu üyesi Hatice Kaya, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi AK Parti Grup Başkan Vekili Ahmet Sivri, İl Kadın Kolları Başkanı Feriha Ertorun, İl Gençlik Kolları Başkanı Cihan Birsen ve partililer katıldı. Toplantının açılış konuşmasını yapan İl Başkanı Gürhan Albayrak, sıcaklık dalgaları, kuraklık, sel felaketleri, don, su kaynaklarının yetersizliği ve orman yangınlarının tüm insanlığın ortak sorunu haline geldiğine dikkati çekti.
Yeşil Dönüşüm ve İklim Farkındalığı programımız. Gerçekten dünyada yaşanan afetlerin, iklim değişikliklerinin ve nedenli sorunlar ve tespitleri konusuyla alakalı bugün Sayın Başkanımızı dinlemiş olacağız. Sıcaklık dalgaları, kuraklık, sel felaketleri, don, su kaynaklarının yetersizliği, orman yangınlarının tüm insanlığın ortak sorunu haline geldiği bir zaman dilimindeyiz. Ve bu sorunları en aza indirme konusunda AK Parti hükümetlerimizin yapmış olduğu Türkiye'de vizyoner ve kararlı adımlar atıldığı sadece çevre ve iklim ile alakalı değil, aynı zamanda üretimden ulaşıma, enerjiden tarıma kadar tüm sektörlerde şekillendi ve şekillenmeye devam ediyor. Onun için bugün burada gerçekten düzenlemiş olduğumuz Gelecek için Yeşil Kalkınma programına tekrardan hoş geldiniz diyorum.
Toplantıda konuşan AK Parti Genel Merkez Çevre ve Şehircilik Politikaları Başkan Yardımcısı Talha Köz, Eskişehir'de yapı stoklarının kentsel dönüşüme ihtiyaç duyduğunu belirtti. Köz, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin kentsel dönüşümü gündeme almadığını dile getirdi.
Tabii Eskişehir'e şöyle bir baktığımızda biliyorsunuz ki Türkiye bir deprem ülkesi ve Eskişehir'i gözlemlediğimizde maalesef Eskişehir'in yapı stoklarının kahir ekseriyetinin kentsel dönüşüme muhtaç olduğunu görmekteyiz. Ve burada özellikle CHP'li belediyelerin kentsel dönüşümün gündeminde bile olmadığını, gündemine bile almadıklarını bunları biliyoruz. CHP'li belediyeler, Merkez Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi sanki kentsel dönüşüm sadece Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın muhdesindeymiş gibi bir burada algı oluşmuş. Bu doğru değil. Sayın Cumhurbaşkanımızın vurguladığı bir şey var. Biz kentsel dönüşüm sürecini bir seferberlik ruhuyla işletmeliyiz. Kentsel dönüşüm siyasi bir mesele değildir. Şehirlerimizin geleceği siyasi bir mesele değildir. Bu noktada tüm şehirlerimizde olduğu gibi Eskişehir'de de Bakınız, her eşyanın bir ömrü vardır. Eskişehir'deki yapı stokları, ben kentsel dönüşüm uzmanıyım, kentsel tasarımcıyım. Burada durum maalesef, üzülerek ifade ediyorum, çok iyi görünmüyor. Zeminlerde sıvılaşmalar var. Dolayısıyla kentsel dönüşümle ilgili burada teşkilatımızın hassasiyetini biraz önce il başkanımızın makamında paylaştık. Fakat burada siyaset üstü bir anlayışla kentsel dönüşüm sürecini işletilmesini sağlamamız gerekiyor.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'yla Toplu Konut İdaresi'nin edindiği tecrübelerle Türkiye genelinde 500 bin konut inşa edileceğini kaydeden Köz, şöyle devam etti.
Sayın Cumhurbaşkanımız bir müjde verdi. Geçtiğimiz 6 Şubat depremlerinden sonra 11 ilimizde 453 bin konutu tamamı bu yıl sonu nihayetlendiriliyor. 304 bin konut geçtiğimiz ay teslim edildi. Yıl sonu itibariyle 453 bin konut sonuçlandırılıyor. Şimdi Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız Toplu Konut İdaresi eliyle bu deneyimle, asrın felaketinden sonraki inşaatının deneyimiyle tüm Türkiye'de 500 bin konut yapacak. Bu 500 bin, evet. Bu 500 bin konutta Eskişehir de payını alacak. Fakat burada talep ettiğiniz doğrultuda da biraz bu sayının artması mümkün. Şimdi biz il başkanımızla Toplu Konut İdaresi'nden belediyelere gelen yazışmaları inceledik. Ve burada görüyoruz ki bazı belediyeler, bazı CHP'li belediyeler bunu da yok sayıyorlar. Ya bu siyaset meselesi değil. Bunu nasıl, hangi anlayışla yapıyorlar anlamak mümkün değil. Çoğu CHP'li belediye, burada ilçe belediyeleri özellikle bizim ihtiyacımız yok gibi yazılar yazmışlar. Bunu gerçekten ben şaşkınlıkla müşahede ettim bugün. Şimdi bu 500 bin konutta öncelikle mülkiyet sahibi olmayanlar, emekliler, engelli vatandaşlar, 3 çocuğun üzerinde, 3 çocuktan fazla olan aileler, özel bir kontenjan, şehit ve gazi yakınlarımız, gençler öncelikli olacak. Ve çok uygun fiyatlarla bu konutlar satışa çıkacak. Eskişehir'de de bu konuda ciddi bir şey var. Fakat bu konuda il başkanımızın ben heyecanını ve teşkilatın heyecanını bu konuda görüyorum. İnşallah Eskişehir çok sayıda konutla Sayın Cumhurbaşkanımızın sunduğu müjdeden istifade edecek. Bugüne kadar Toplu Konut İdaresi yaklaşık 20 bin konut yapmış Eskişehir'de. Peki 26 yıldır CHP'nin elinde olan Belediye ne kadar yapmış? Bilenler var mı? 24 konut yapmış. 24 kentsel dönüşümle ilgili 24 konut yapmış. Dolayısıyla değerli hazırım, AK Parti her zaman adeta 18 yaşındaymış gibi dün gördünüz, bu için 453 bin konut. Hayal dediler, bitirdik. 500 bin konuta yıl sonu itibariyle başlıyor. Vatandaş sosyal adalet noktasında devletini her zaman yanında hissetti. Bundan sonra da hissedecek. Eskişehir'de bu manada AK Parti iktidarıyla birlikte üzerine düşen payını, hizmetlerden payını almaya devam edecektir.
Konuşmasında Eskişehir'de trafik sorunuyla da karşılaşıldığını vurgulayan Kös şunları söyledi.
Bir şey daha, Eskişehir'e girdiğimde trafikle ilgili de bir sıkıntı olduğunu temaşa ettim. Eskişehir'i ortadan ikiye bölen bir çay var. Şimdi bir de plastik dubalarla yolları bölmüşler. Eskişehir'in sadece ana aks varmış gibi kılcallarına giremiyorsunuz. Yani bir yola mahkum etmişler Eskişehir'i. İnşallah ilk yerel seçimde de başta büyükşehir olmak üzere tüm ilçe belediyelerimizi burada alarak gerçekten AK Parti'nin üstün deneyimli belediyecilik anlayışıyla Eskişehir'i buluşturacağız diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.